Merhaba Tevegamers takipçileri. Windbound'un giriş bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bu oyun nasıl bir oyun? Hemen sizlere anlatayım. Sadece bir tık seslerde kısma yapacağım. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu oyun nasıl bir oyun? Öncelikle hikayesinden biraz bahsedeyim. Büyük bir fırtına sonucunda halkımızdan ayrı düşen bir savaşçıyı canlandıracağız. Ve bu savaşçı kırık dökük harabe gemisiyle yasak adaların kıyılarına varır. Ve yasak adaları keşfedeceğiz, silahlanacağız, avlanacağız. Mükemmel bir denizde mükemmel yolculuklar yapacağız. Gemimizi geliştireceğiz. Aynı zamanda bu yasak adalardaki sırları çözerek e, geçmişimiz ve ileriye dönük geleceğimizle ilgili bazı bilgileri öğrenip güzel bir yol haritası belirleyip yolumuza devam edeceğiz dostlarım. Umarım güzel, keyifli bir oyun olur. Ben açıkçası hayatta kalma modu değil de hikaye modunu oynamak istiyorum. Evet, hikaye modumuz başlıyor dostlarım. Umarım... Aa, onu seçmeyecektim. Yanlışlıkla seçtim. Bir dakika, geri geleceğim. Geri geleceğim, geri geleceğim. Çünkü ben hikaye modunu oynamak istiyorum. Bir anda bir hata oldu. Profil diyelim. Lan şansa bak ya, bir anda. Bir anda tıklayıvermiş bulundum. İlginç bir şekilde. Five Lives Stüdyosu sunar. Umarım güzel bir şeyler sunmuştur bize. Oo. Sert bir iklimden, hava olayından geçiyoruz. Ben erkek karakter olduğumuzu düşünmüştüm. Değilmişiz. Oy, bu ne böyle? Biri elimizden mi tutacak? Yok. Aç gözünü. Aç. Aa.
Galiba ölmek üzereydik ve bizi tanrılar... Yok, geçmek istemiyorum. Ben kendim hareket edeceğim sandım. Kendim hareket ediyormuşum zaten. Galiba öldük ancak bizi hayata geri gönderdi tanrılar. Benim anladığım kadarıyla bu tarz dirişler birçok oyunda kullanılıyor. Burası mı yasak ada? Yasak adalar daha doğrusu. Yasak kıyılar mıydı? Yasak adalar, evet. Birçok ada yasaklanmış nedense. Muhtemelen geçmişteki gerçekleri ve gelecekle ilgili şeyleri gizlediği için olabilir. Heyecanlıyım. Uzun süredir böyle hikaye tabanlı bir oyun oynamamıştım. Fall Guys ve Silk Road oynuyorduk sürekli. Evet. Kayıp Adalar bölüm bir. Hmm, direkt o. Şimdi onu aldık. Şimdi ne işe yarayacaklarını tabii ki bilmiyorum ama taş da alacağım. Grafikleri şu anda çok tatlı görünüyor. Evet, zıplayabiliyorum. Şu taşı da alalım. Çok fazla üzerime ağırlık da yapmak istemiyorum. Şöyle uçsuz bucaksız bir yerdeyim ben. Suya dalma gibi bir şey var mı? Yok. Peki, tamam. I menüsü craft menüsüymüş. Bunun için ne lazım bana? He, önce ip yapıyorum tabii doğal olarak. O saman gibi şeylerden. Artık bunu yapabilir miyim?
He, bıçağım varmış, pardon. Orada hareket eden bir şey var. He, aa, taş atan bir silah yapmışım. Tamam, bir dakika. Şuradan üç beş taş daha toplayalım. Orada hareket eden de bir şey gördüm. Aa, hiç güzel atamadım. Aha, vurdum vallahi. Kaçtı. Şu meyveleri ben bir alayım. Beslenmek sağlığımızı mı yükseltiyor? Tamam, güzel. Saldırma. Uf, kafadan vurdu. Allah geliyor. Anam vurdu lan. Kalk kalk kalk. Gel gel sen gel buraya. Gel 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 kalk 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 kalk. Güzel. Vur. Gel buraya. Keseyim de seni görsen. Sen hayırdır? E neden üstündekileri alamıyorum? Tamam ablacığım, geçti geçti adam. Aa, bak gibi bir şey var herhalde. İlginç. Takılı kaldı o şeyde. Allah Allah, karaktere bir şeyler oldu. Bir dakika durun. Sevleyelim.
Karakter sanki bug'a girdi. Yani o şeyde takılı kaldı. Bakalım yine aynı şekilde mi olacak? İlginç bir hata. Ama var ya, taşı kafasına vurdum. İyi hasar vurdu o. Evet, toparladı, tamam. Toparladı o dino... Aman dinozor demişim. O öküz nerede? Aman ne öküzü be? Abi öldürdüğüm domuz gitmiş ya. Tüh. Ama takıldı. Karakter takıldı. Ben ne yapayım? Yani şurada değişik şeyler var. Ama önce ben... Bunlar da yavru mu? Tamam. Bunlar bildiğim baya baya topuklayıp gittiler. Hadi canım, vurdum sandım. üç beş taş toplamam lazım çünkü şu anda benim mermim bunlar. Oo, nerelere gitti? Nerelere gitti? Aa, böyle saklanabiliyorum da. Güzel. Tamam, peki. Oradaki böyle tapınak benzeri yerlere... Yok baba. Bunlar kaçıyor. Tırmanma durumumuz yok herhalde. Tamam, şuradaymış zaten. Bir dakika, burada bir şey var. He. Uf. Üzgünüm tatlış ama seni kesip üzerindeki malzemeleri almam lazım. Şu taşı da alayım. Kafadan vurdum o tavşanı da. Vicdansız karakterim ben. Craft menüsünde neler var? Hayatta kalmak için kemiğim var mı?
Neyse ya, şu avcılık işini bırakıyorum ve biraz yol kat edelim. Şöyle sahile doğru ineyim önce. Tamam, on tane yaptık. Güzel. Üstümüzde bulunsun bunlar. Şöyle inceleye inceleye sağa sola baka baka bir ilerleyelim bakalım. Bir taş daha alayım. altı tane de taş var üstümde. Güzel. Evet, buranın olayı neymiş bakalım. Değişik bir silah mı acaba o? Allah Allah. Kılıç ol, kılıç ol. Yo aman, ola ola ne oldu? Ben de kılıç falan olacak zannettim. Oyundaki görsellik şeye de benziyor arkadaşlar. Evet. Suya gidiyor. Onu eline alıyor. A, craft yapmam lazım. E, bunu yapacak benim malzemelerim var mı ki? Suya gittik. Pardon. Tava bastık. E, neyle yapacağım? I menüsü, craft menüsü. Tamam. He, bak biraz daha ilerledi craft şeyimiz. Basit bot yapmak için iki tane ipe ihtiyacım var. Tamam. İki tane ipimizi yapalım. Bir tane daha yapalım. He, bak bu he, hayatta kalma, silahlar ve bot yapabilirim artık ben. Şöyle suyun içine doğru bıraktım. Yap bakalım botumuzu. Hoppa. Ulen tamam tamam, bin bin üstüne bin. Puşlama, üstüne bin. Ha, yanına gidince biniyormuş.
Ve evet arkadaşlar, artık yolculuklar, deniz yolculuklarımız başlıyor. Önce şuraya doğru gideceğim. Güzelmiş. Ama buradaki olay şu, roplar çok önemli. Sakın diyeyim suya inme. İner misin? İnmez, inmez. Karnımız acıkmaya başladı. Öncelikle şu yakın adaya gideceğim. Sonrasında da şu uzak adalara doğru yol alacağız. Tabii önceliğimiz şu yukarıdaki böyle değişik müzikli yer. Tabii ben oraya çıkabilecek miyim? He, böyle, aa, böyle bir şey varmış. Şimdi bir dakika, gece mi oldu? Gece oluyor. Abi ben buraya çıkabilir miyim ki ya? Şöyle bir analiz edelim etrafını. Ayağımı taktırdım da çıktım. Düşünün artık. Tamam. Çıkıyoruz. He, bu yeşiller yol gösteriyor bize. Tamam. Bakın şurada bir şey var. Az önce yoktu o. Varsa da fark etmedim ben. Şu yosunlu kayaları takip edeceğiz. Tamam, bir şey daha öğrenmiş olduk. Bu da öteki şey mi acaba? Al bakayım, bu neymiş? Üç tane bulmam gereken parçadan bir tane bulduk. Nautilus anahtarı. Geçmiş çağlardan kalmış bu kabuk gizemli bir güce ev sahipliği yapıyor. Geçmişten kalmış bir kalıntı. İlginç. Şimdi buradan benim tabii ki başarılı bir şekilde inmem lazım. Eminim ki canım da gidecektir. Şurada bir şey parlıyor yalnız. O benim çok dikkatimi çekti.
Neymiş o? Saman gibi bir şeymiş be bu. He, on tane birden. Ha, böyle değişik ödüller de var. Bir de karşıda bir ışık mı görüyorum ben? Evet, karşıda bir ışık var. Bakın gördüğünüz gibi şurada bir ışık var. Karakterimiz doğal olarak acıkıyor. Şurada bir kayıt alalım dostlar. Tabii böyle olmuyor. Dur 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 ablacığım, bir dakika, hemen nereye atlıyorsun? Böyle suyun içine itip hadi bakalım. Daha uzun yolculuklar için daha sağlam şeyler yapmamız lazım. Şu adanın bütün kaynaklarından faydalanacağım yalnız. Orada o karakter acıktı. Enerjisi bir küp daha gitti. Oo bak o sallanmasını falan güzel vermişler. Uçsuz bucaksız bir deniz. Yine uçsuz bucaksız bir gece. Yalnızlık. Zor. Aa bak burada bir mercan şeyi var. Resif gibi bir şey var. Belki gündüz oralardan da faydalanabiliriz. Şimdi benim silah yapmam lazım. Evet. Şimdi bir inelim. Şöyle bir botumuza repair falan yapabiliyorum. Ben bir parça yine ip yapayım. Elimde ip bulunsun. Abi bu weapon'dan var. Stick spear için ne lazım? Stick lazım doğal olarak tabii. Bu daha sağlam botlar için. Abi şurada bir şey var. O tavşanı çok güzel. Ama yiyecek var mı bunda tabii?
Abi ben yani tavşan gibi bir şey avladım. Mutlaka yiyecek olması lazım onun üstünde ya. Nasıl olur? Evet, şuradan stick alabiliriz sanırım. Bu stick bunlar. Evet. Bir dakika, çanta dolu diyor. Çanta dolu mu diyor yani, onu da anlamış değilim de. Ha, neyle yapacağım diyor. Neyle yapacağım? Tamam da stick lazım. Bak bot aksesuarlar falan var. Botu geliştirebiliyoruz da. Arkadaş bizim eksiği, eksiğimiz çok. Bu ne lan? Abi şu ne? Aman Allah'ım. Şunların içinde bul, bul bir şeyler bul. Abi üstümüz mü dolu? Gözünü seveyim. Burada bir sıkıntı var. Ya hemen de kaçıyor ki. Abi üstümüz dolu falan değil ya. Bak şimdi aldı. Az önce niye almadı? Yine şurada bir mantar var. Onu da alayım. Allah Allah. Anam bana bakma, bana bakma. Bana bakma. Abi ben bunu nasıl yiyeyim ya? He, C T R L'ye basıp yavaşça yanından geçebiliriz. Abi şuna bak. Burayı koruyor. Evet. Oyun şimdi tatlış olmaya başladı. Ama ben hala şimdi kafamda takılan bazı şeyler var. Çözemediğim. Stick lazım. Kemik memik lazım. Domuz öldürmem lazım kemik için. Abi bir dakika. O yaratık o tarafa gitmişken ben tabii öncelik ya taşın üstüne çıkma. Önce şunları bir al. Allah Allah. Ya şimdi şu stick'i neden almadığını anlamış değilim. Yer yok diyor ha.
Mesela şimdi alacak. Aa vallahi aldı. Abi yerimiz yokmuş ya. Bildiğin yerimiz yokmuş. Çok ayıp yani. Şu anda bu ayıp ama. Yani ben bu kadarcık yerle ne yapacağım? He. Güzel. O büyük domuz gibi şey nerede? Demek ki her şeyi de dutlayamıyoruz. Ama eminim ki şurada çantamsı bir şey olacak. Çanta benzeri bir şey olacak. Çok da akıllı değilmiş o domuz. Güzel, güzel. O büyük şey nereye gitti? Benim çantamın mutlaka büyümesi lazım. Yoksa yani bilmiyorum da şurada. Yok abi, bu yine o anahtar benzeri şey. Hop. İkinci anahtar açıldı. İkinci Nautilus. Abi şu domuzu benim öldürmem lazım. Küçük olan var ya, küçük. Büyük nerede? O büyükle baş edemem. O büyükle baş edemem. Bir dakika, üstümde stick spear var. Ya weapon, weapon'dan çık be aga. Heh. Ateş yakabilirim stick ve taşlarla. Şu an baltaya ihtiyacım çok var yani. O baltayı belki de yapacak malzemem yok şu anda.
Evet bak mesela burada da çapa benzeri bir şey var. Şu, tuzak abi bu ya. Düşeceğiz içine bence. Düşü-, düşülür yani. Hiç taş yok. Büyük bir domuz var. Heh, şunu bir yiyeyim. Şunu bir yiyeyim. Aga niye atayım üstümden ya? Gözünü seveyim. Dostlar şöyle yapalım o zaman. Şu ropları ben bir alayım üstüme. Bir de taş alayım bir parça. Hiç mi almıyorsun? Bir tane al be. Dostlar buradan devam edeceğiz. Oyunumuzu bir sevliyorum. Giriş bölümü için bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.